Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir rehber videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Frostborn'da bazı eşyaları kasmak kısıtlı arkadaşlar. Böyle istediğinizde bir 100 tane 200 tane kasamıyorsunuz. Bunların başında Cooper Ore ve şey geliyor, Maple Oak diye. Şu iki item'dan geliyor arkadaşlar. Bunlardan az çıkıyor ve bulmak zor. Ayrıca sizden önce gidip alanlar da oluyor. Bunu en kolay şekilde, en iyi şekilde nasıl kasılacak? Kolay demeyeyim de en iyi şekilde nasıl kasılır? Arkadaşlar bu taktiği bu arada şu eşyalarla yaparsanız daha iyi. Şunları bulması daha kolay. Bu arada şu ikisini kazarken aslında bir tane yanınızda bulundurun ki şey olsun. Kaybetme ihtimaliniz az olsun. Yani ölürseniz falan. İkisi beraber gitmesin. Ben şu anda ufak bir riske gireceğim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, şu bulması kolay olan şeyleri koyun ki en azından kaybınız az olsun. Bir de yerden toplanamayan eşyalar koymanız lazım buraya. İstediğinizi koyabilirsiniz. Ben kumaş koydum. Şimdi gidip arayalım bakalım, deneyelim ne kadar bulabileceğiz. İlk önce Oak bölgesine gideceğim. Gerçi Oak bölgesi denmez buraya. Burada Maple Oak şey var. Maple Plank artık hangisi ise. O ağaçtan var. Maple Log var. Buraya sola girin arkadaşlar. Bir de with friend de deneyebilirsiniz. Şimdi eşyalarımız dolu olduğu için şu anda burayı fullledik ya. Q'ya basıyoruz ve bir tane Maple Log var. Acaba nerede? Bunu bulmanın kolay bir yolu daha var aslında. Seni keseyim ben. Seni kesmeden giremeyeceğiz. Yedik. Şuradan görebiliyor muyuz? Hayır. Biraz etrafına dolaşmamız gerekecek. Bir tane zombi takıldı peşime. Yürü git. Inventory full dedi. Niye inventory full dedi? Çünkü kestiler ağacı. Çok güzel. Ağacı bizden önce kestiler. Sağ olun. Bak geliyor şu anda faili. Faili meçhul. Ver lan o ağacı bize. O ağacı vereceksin. Evet, bir de with friend tarafını deneyeceğiz. İnşallah ölmeyiz. Hadi bakalım. Yine yapacağım şey otoya basmak. Şöyle basarsak. Evet, burada da Maple Log var. Ama nerede? Şöyle gitmemizi söylüyor. Hatta gidelim ya, bas bakayım. Bir tane kırmızılı zindan var. Maple Log'u gördünüz şurada. İşaretledim yerde. Ama şunlardan bir kurtulmam lazım, oha.
Bir tane Maple Log giriyor zaten, hepsi, bütün ayılar peşime takıldı. Oha ya, 50 tane ayı var. Orada da vardı Maple Log, gördünüz mü? 2 tane var Maple Log şu anda. Kurtulabilirsem rahat olacağım. Diğer ayı da gitsin. Canımızı fullleyelim arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Güzel. Şimdi oldu. Aa, yine bazılarını kesmek zorundayız. Bir tane Maple Log şurada var. Bu ne? Dev var başında. Başında dev. Oha, kaç tane dev var başında? Yuh. Bir tane Maple Log alacağız alt tarafa. Oradakini alamıyorum. Çok fazla zombi var. Şurayı kesebilirim. Diğer tarafa koş. Diğer tarafa koş. Şunu kesebiliriz hemen. Evet, şu ağacı bir hemen indirelim. Bir tane daha var ama onu nasıl indireceğim bilmiyorum. Bu arada bu ağaçta arılar var. Şöyle canınızı götürüyor sürekli. Şu ağacı da alabilirsek. Dur hatta yazalım arkadaşımıza. Tabi biz yazana kadar çıktı yere. <laughs> Zombilerin gitmesini bekliyorum. Gitmiyorlar. Bir tanesi gitmiyor, bana vurmaya başladı. Ağacı kesip gideceğim, hiç uğraşamam. Tamamdır. Bu kadar. Başka Maple Log varmış bu arada, daha var. Bir tane daha var bir yerde. Onu bulmamız lazım arkadaşlar. Ayı git peşimden. O da şu taraflarda tahmini. Ayıları atlatmamız lazım.
Bu tarafta. Evet, bulduk. Hatta 1-2 onu kesmeye çalışıyor. Ondan önce kesmemiz lazım. <coughs> Onda yokmuş, tamam. Var mı acaba? Bence var. Canı gidiyor kendi kendine. <laughs> Bakın bunlar fırsatçı arkadaşlar. Bunlar fırsatçılık yapıyor bu şekilde. Siz vuracaksınız, son vuruşu o yapıp alacak. Can basıyor kendi kendine. Ha, alamadı. <laughs> Ne oldu? Vermedik size. Şu anda 6 tane kastı sanırım. 7, 6 tane. O bir tanesi bizde vardı. Tamam, 3 tane kestik. Şimdi direkt Maple Log kasmayı bırakalım arkadaşlar. Bir de aynı olayı şeyde deneyelim. Zaten anladığınız durumu ama hemen diğerine de deneyelim. Bulabileceğiz mi bakalım. Bir kez sola girelim. Aynı taktik arkadaşlar. Ve Q'ya basalım. Evet var. Q'ya bastık. Bastığımız anda gözüktü. Şuralarda bir yerlerde. Hatta direkt koşalım diyeceğim ama koşmuyor işte. Yanınızda zombi varsa zombilere saldırıyor. O yüzden Q'ya basıp gidemezsiniz. Şu taraf. Yok, açtım. Açtım. Şurada gördüğünüz gibi şurada or var. Bak şurada işaretliyorum. Bu bizi görmezse bunu çok rahat alırız. Şöyle bir yılanlayalım. Bir tanesi gördü, onu öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi girdiğiniz haritada 2 saat gezmenize gerek yok. Bunu yapabilirsiniz. Bir tane daha yok. Bir tane varmış. Çıkabiliriz artık buradan. Hatta çıkmayalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar burada. Bu kısa böyle bir video olsun arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme olsun. Uzun video olmasına gerek yok. Dediğim gibi bu şekilde hızlı kasabilirsiniz. Hatta en iyi yolu bu diyelim. Hızlı olmayabilir çünkü yenilenme süreleri falan uzun olduğu için. Hızlı olmasa bile işinize en yarar taktik bu. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.